Herkese merhabalar. Bugün neredeyiz? Bugün Samsun Canik ilçesinin yükselen değeri olan Düvecik Mahallesi'ndeyiz. Yapımı sona gelen Yenişehir Hastanesi'ne çok yakın konumda, eşsiz bir manzaraya sahip ve toplamda 1593 metrekare alana sahip olan bir arsamızın tanıtımı için karşınızdayım. Arsamız tam bir yatırım fırsatıdır. Bu bölgede gün geçtikçe gelişmekte. Bugün aldınız, kazandınız. Şimdi gelin arsamızın tanıtım videolarını seyredelim. Arsamızın tanıtım videolarını seyrettiniz. Son zamanlarda bana bu bölgede satılık arsa var mı diye çok soruyorsunuz. İşte size tam da bir yatırım fırsatı. Bu arsayla ilgili daha detaylı bilgi ve sunum için benimle iletişime geçebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.